Çok kıymetli ve muhterem izleyenler, dersimiz Yüce İslam tarihiyle devam ederken konumuz sevgili Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam Hazreti Safiye ile evlenmesiyle dersimiz başlamaktadır. Tarihsel sıralamaya göre. Hazreti Safiye annemiz Hayber'de iken adetinden temizlenmiş ve kendisiyle gerdeğe girilmesi için dinen bir engel kalmamış bulunuyordu. Fakat Peygamberimiz <clears throat> aleyhissalatü vesselam Hayber'de gerdeğe girmemiş, bu iş Hayber'den 6 mil uzaklaşıldığı ve Sibar mevkine gelindiği zaman da Hazreti Safiye istemediği için geri kalmıştı. Hayber'den bir berit 12 mil uzaklaşıldığı Efendim Sahba mevkine gelindiği zaman ise muvaffakat etmişti. Peygamberimiz ona ilk durak olan Sibar'da konmak istediğim zaman bana aykırı davranışının sebebi neydi diye sordu. Hazreti Safiye, ya Resulallah, Yahudilerin yakınında sana bir zarar gelebileceğinden korkmuştum. Onlardan uzaklaşınca emniyete kavuştum dedi. Kendisinin peygamberimize bağlılığı anlaşıldı. Peygamberimizin yanında itibarı da arttı, kıymeti daha da büyüdü. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ümmü Süleym'e, arkadaşın Safiye'nin yanına git, onun saçını başını tara buyurdu ve orada Hazreti Safiye ile gerdeğe girmek istedi. Ümmü Süleym der ki, yanımızda ne çadır ne de bir siperlenecek duvar gibi vardı. İki elbise alıp onları bir ağacın üzerine gererek kapattım. Safiye'nin saçını, başını orada taradım ve kendisine koku sürdüm.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Safiye için bir çadır kurdurdu. Ümmü Sinan Nül Eslemiye'de Peygamberimizin gerdeğe girişi sırasında kendisinin de bulunmuş olduğunu Hazreti Safiye'yi birlikte tarayıp kokulandıklarını süslendiği zaman kendisinin son derecede güzelleştiğini o gecedeki kadar güzel bir koku koklamamış olduklarını ve Hazreti Safiye'yi hazırladıktan sonra Peygamberimizin geldiğini ve ona doğru vardığını yapılmış olan tavsiye üzerine <clears throat> Hazreti Safiye'nin Peygamberimize ayağa kalktığını ve o sırada yanlarından ayrılıp ikisini baş başa bıraktıklarını bildirmektedir. Evet sevgili dostlarımız, bakın dünyanın en azılı düşmanlarından birinin kızına imanın, İslam'ın nasip olması ve Peygamberimize hanım olması, ümmete anne olması, şu hidayeti Rabbaniye'nin görüyorsunuz ki içerisi nasıl bir lütuf dolu olduğunu görüyoruz. Fazlı kerem dolu olduğunu görüyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gerdek gecesini kendisine ait çadırda geçirmiştir. Beni Neccar oğullarının kardeşi Ebu Eyyub Halid bin Zeydül Ensari ise kılıcını kuşanıp sabaha kadar Peygamberimizi çadırının çevresinde dolaşarak bekledi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sabahleyin erkenden çadırından çıkınca Ebu Eyyub tekbir getirdi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onu elinde kılıç olduğu halde çadırının yanında görünce "Ey Ebu Eyyub, nedir bu halin?" diye sordu.
Ebu Eyyubül Ensari, ya Resulallah, şu yanına girdiğin kadından sana bir zarar gelebileceğinden korktum. Bu kadından ki babasını, kardeşini, kocasını, amcasını ve bütün kavim ve kabilesini, tabi bu kadın kaybetmiş, öldürülmüş, kendisi de biraz önce küfür üzere idi. Yani Müslüman, yeni Müslüman olmuştu. Bunun için senin hakkında ondan korktum. Sana ondan zarar gelmeyeceğinden emin olamadım dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam güldü. Allah seni hayra erdirsin. Ey Allah'ım, beni koruyarak gecelediği gibi sen de Ebu Eyyub'u koru diye ona dua etti. Ey dünya insanları, ey ümmeti Muhammed, şu duanın sırrı açıkça görülüyor. Dünyanın şirkin merkezinde, azıl İslam düşmanlarının en güçlü devletinin ortasında Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri o zaman da korundu, bakın şimdi de korunma altındadır. İstanbul fethedilmeden önce de o korunuyordu, şimdi de korunmaktadır. Şanlı peygamberin duasının sırrı açıkça meydanda görülmektedir. Aleyhissalatu vesselam radıyallahu anhü ve erdahü mecmain. Ümmül Sinanül Eslemiye'nin bildirdiğine göre ertesi günü sabahleyin erkenden arkadaşlarıyla birlikte gelip Hazreti Safiye'ye gusül ettirdiler. Kendisinin peygamberimizden hoşnut olduğunu ve Peygamberimizin bütün gece uyumayıp onunla konuşup durduğunu öğrendiler. Sabaha çıkınca Peygamberimiz kimin yanında fazla yiyecek varsa onu bize getirsin buyurdu.
Eshabtan birisi yanında bulunan fazla un kavurmasıyla hurma ve tereyağını getirdi. Başkaları da yanlarındaki fazla yiyecekleri getirdiler. Bir hayli yiyecek toplandı. Böyle eshabtan kimi efendim keş peyniri, kimi tereyağı ve kimisi de hurma getirince bunlardan hayis yapıldı. Bu da Ahmet bin Hanbel'in Müsned'indeki haberdir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Safiye için küçük deri sofra üzerinde düğün yemeği hazırlattı. Enes bin Malik'e çevredekilere haber ver buyurdu. Davetlilere tereyağı, keş peyniri ve hurmanın birbirleriyle karıştırılarak yapılmasından meydana gelen hayis ile un kavurması ve hurma efendim ikram edildi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da sofrada bulunup onlarla birlikte yemek yedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sabaha da efendim Sahba'da da 3 gün oturdu. Kaytani'nin bu konularda da birçok yanlışlarını ve gerçekleri amacından saptırmaya çalıştığını görmekteyiz. Buna da işaret etmeden geçmiyoruz sevgili dostlarımız. Kaytani birçok konularda yanlışı doğru diye, doğruları da yanlış diye topluma tarih adı altında sunmaya çalıştığını, içindeki haçlı kin ve düşmanlığını kustuğunu, fakat o kusmuğunu kendinden başkasının tercih etmediğini de iki cihanda bilmesi lazım.
Teyme Yahudilerinin haraca bağlanması. Teyma Yahudilerinin haraca bağlanmaları Vadil Kura Yahudilerinin teslim oldukları tarihi takip etmektedir. Teyma Yahudileri de Vadil Kura ve Fedek Yahudileri gibi Hayber Yahudilerinin Medine-i Münevvere'ye saldırmak için yanlarına almayı kararlaştırdıkları Yahudilerdendir. Bunlar da Peygamberimize karşı, İslam'a karşı azılı düşman idiler. Teyma Medine'ye 8 merhale uzaklıkta bir yerdir. Medine-i Münevvere ile Şam arasındadır. Sonradan Medine-i Münevvere'ye bağlanmıştır. Teyma Şam'la Vadil Kura arasındadır. Şam ve Dimeşk hacılarının yolları üzerindedir. Teyma'nın arazisi geniş ise de ne bol suyu ne de benzerleri vardır. Teyma'da dağın dibinden çıkan bir tek su kaynağı bulunmaktadır. Teyma Yahudilerinin efendim haraca bağlanarak yerlerinde bırakılmaları konusunda Teyma Yahudileri Peygamberimizin Hayber, Fedek ve Vadil Kura Yahudilerini yenerek hakimiyeti altına aldığını işitince cizye, haraç vermek üzere Peygamberimizle anlaşma yaptılar. Böylece yurtlarında oturmak ve topraklarını ellerinde tutmak imkanını buldular. İbni Ebi Süfyan'ın, Yezid bin Ebi Süfyan'ın Teyma valiliğine tayin edilmesi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin fethi günü Müslüman olan Yezid bin Ebu Süfyan'ı Teyma'ya vali tayin etmiştir. Hazreti Ömer'in Teyma Yahudilerine dokunmaması, Hazreti Ömer halifeliği sırasında Hayber ve Fedek Yahudilerini Şam'a sürdüğü zaman Vadil Kura Yahudileri ile Teyma Yahudilerine dokunmamıştı. Çünkü buraları Şam toprağındandı. Evet sevgili dostlarımız, Beni Fezarelerin <clears throat> çarpışmaktan kaçınmaları ile dersimiz devam ediyor. Gatafanların bir kolu olan Beni Ferazeler de Gatafanlar gibi Hayber Yahudilerine yardıma gelmiş bulunuyorlardı. Yahudilere yardımdan vazgeçtikleri, yurtlarına dönüp gittikleri takdirde kendilerine de Hayber'in hurma mahsulünden verileceği hakkında haber gönderilmiş, fakat Beni Ferazeler bu teklifi kabul etmekten kaçınmışlardı. Gatafanların başkan ve kumandanı Uyeyne bin Hısın'dan sonra bunlardan bazı kişiler de Peygamberimize gelerek bize vaat etmiş olduğun payımızı ver demişlerdi. Peygamberimiz sizin payınız Hayber dağlarından Zurrakibe dağıdır. Haydi Zurrakibe sizin olsun buyurmuştu. Feraziler öyleyse biz de sizinle çarpışırız diye çıkışmak istemişler. Peygamberimiz de bizimle çarpışmak için buluşma yeriniz Cenefa olsun buyurmuştu. Beni Ferazeler Peygamberimizden bunu işitir işitmez kaçıp gitmişlerdi. Cenefa Beni Fezarelerin yurtlarından ve sularındandı. Beni Ferazeler Peygamberimizle çarpışmak istemiş ve bunun için de toplanmış bulunuyorlardı.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hayber'den dönerken çarpışmak için haber salınca onlar birden tedirgin oldular. Her tutulacak yolu tutarak her taraf her kaçılacak yere kaçtılar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine yoluna yöneldi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hayber, Fedek Vadil Kura ve Teyme Yahudilerinin işlerinden boşaldıktan sonra alınmış olan ganimetlerle Medine-i Münevvere yolunu tuttu. Medine-i Münevvere'ye yaklaştı, sabah namazından biraz önceye kadar. Bütün gece yola devam etti. Dinlenmek için bir yerde konakladı. Ordunun uyuyakalıp sabah namazını geçirmeleri konusunda da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sabah namazı vaktimizi gözleriyle bizim için kollayacak, uyumayacak elverişli ve koruyucu kim var? Belki uyuya kalabiliriz diye sordu. Bilal-i Habeşi Hazretleri, ben varım ya Resulallah dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz de mücahitler de başlarını yere koyup uyudular. Bilal-i Habeşi namaz kılmaya durup Allah'ın dilediği kadar namaz kıldı. Sonra çökmüş devesine dayanarak sabah namazı vaktini gözlemeye başladı. Hazreti Ebu Bekir vakit vakit, ey Bilal, gözlerine sahip ol, sakın uyuyup kalma ha buyurdu. Bilal-i Habeşi der ki, abama <laughs> bürünmüş, dizlerimi dikmiş, iki elimi kavuşturup oturmuş, sabah namazı vaktini gözlemeye başlamıştım.
Yanımı ne zaman yere koyduğumu, nasıl uyuyakaldığımı pek bilemiyorum. Halkın inna lillahi ve inna ileyhi raciun diye okuduklarını efendim işitmedikçe, güneşin sıcaklığını duymadıkça <laughs> efendim uyanamadım. İlk uyanan ve telaşlanan da Resulullah aleyhissalatü vesselam oldu. Ey Bilal, nedir bu yaptığın bize <laughs> diye sitem etti. Babam annem sana feda olsun ya Resulallah. Senin ruhunu tutan Allah. Efendim, senin ruhunu tutan, bırakmayan kudret, benim de ruhumu tuttu, bırakmadı dedim. Gülümsedi, doğru söyledin buyurdu. Eshab beni dillediler, kınadılar, durdular. Bu hususta onların bana en katı ve sert davrananı da Ebu Bekir idi. Halkın beni en hafif kınayanı ise Resulullah aleyhissalatü vesselam'dı. Uyuyakaldığımız vadiden yürünerek çıkılınca Resulullah aleyhissalatü vesselam burası şeytanların eğleştiği bir vadidir buyurdu ve konaklanıp abdest alınmasını emretti. Haceti olanlar hacetlerini gidersinler buyurdu. Halk ağaçların altlarına dağıldılar. Resulullah aleyhissalatü vesselam devesini çöktürüp abdest aldı. Cemaat da mücahitler de abdest aldılar. Resulullah aleyhissalatü vesselam, ey Bilal, ilk ezanı oku buyurdu. Seferlerin hepsinde böyle yapardım. Ezanı okuduğum zaman cemaat toplandı. Resulullah aleyhissalatü vesselam onların sabah namazını efendim sünnetini kılınız buyurdu. Sünneti kıldılar. Sonra ey Bilal kamet getir buyurdu. Kamet getirdim.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam öne geçip mücahitlere, cemaata namaz kıldırdı. Namaz kılarken insan güneşin sıcağından alnının terini silecek dereceye gelmişti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam selam verince cemaata yöneldi ve bizim ruhlarımız Allah'ın kudret avucundadır. İsterse onu tutar, alıkor. Buna o en layıktır. Ruhlarımızı bize geri çevirdiği zaman bizim için namazımızı kılmak mümkün olur. Herhangi biriniz uyur veya unutur da <clears throat> namazını geçirirse, onu vaktinde nasıl kılıyor idiyse yine öylece kılsın, kaza etsin. Çünkü Yüce Allah beni ancak beni anmak için namaz kıl buyurmuştur dedi. Evet sevgili dostlarımız, bu haberlerin tamamı güzelim sağlam kaynaklarda geçmektedir. İbni İshak, İbni Efendim Vakidi, yine İbni Kayyım ve diğerleri bunları eserlerinde dile getirmişlerdir. Bundan sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebu Bekir'e dönüp, şeytan Bilal'e geldi. O sırada Bilal namaz kılıyordu. Onu yanının üzerine yatırdı. Uyuyuncaya kadar kendisini çocuk tapışlar gibi tapışlamaktan geri durmadı buyurdu. Sonra da Bilal'i Habeşi'yi yanına çağırdı. Ona başından geçeni sordu. Bilal-i Habeşi de Peygamberimizin Hazreti Ebu Bekir'e haber <laughs> verdiği gibi Haber verdi. Hazreti Ebu Bekir, senin Resulullah olduğuna şehadet ederim dedi. Uhud Dağı'na gösterilen sevgi ve Medine-i Münevvere'nin haremliği ve dokunulmazlığı konusunda da <clears throat> Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud Dağı'na bakınca Uhud bizi sever, bir dağdır. Biz de onu severiz. Ey yüce Allah'ım, ben Medine'nin iki kara taşlığı arasındaki şeyler haram ve dokunulmaz kıldım buyurdu. Peygamberimiz geceleyin Cürüf mevkiine geldi. Cürüf mevkinin Şam tarafında olup Medine-i Münevvere'ye uzaklığı 3 mildir. Hazreti Ömer'le Medinelilerin arazileri de oradaydı. Peygamberimizin geceleyin aile yanına girmeyi yasaklaması. Evet sevgili dostlarımız, görüyorsunuz Yüce İslam'da her türlü tedbir her konuda alındığını görmekteyiz. İnşallah buraya kadarki dersimiz bugün buraya kadar nasip oldu. İnşallah bir sonraki dersimiz de buradan devam edecektir. İnşallahü Teala. Elhamdülillahi ala nimetil İslam vel iman vel Kur'an. Allahümme salli ve sellim ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.